Evine dön Ayşe, evine dön Ayşe, evine dön, evine dön Ayşe. Evine dön Ayşe, evine dön Ayşe.
Buradan yükselecek sesimiz, selam yollayacağız dünyaya, selam yollayacağız Ankara'ya, selam yollayacağız Kıbrıs'a, barış mesajları yollayacağız tüm dünyaya. Ve ben hemen açılış konuşmasını yapmak üzere tiyatro sanatçısı Yaşar Ersoy'u sahneye davet ediyorum.
Kıbrıs'ta bağımsızlığı niçin isteriz? Çünkü bu adada 7 bayrak dalgalanmaktadır ve bunların hepsi de emperyalisttir. Bu 7 bayrak bu ülkeden, bu coğrafyadan 6 ordusuyla birlikte çıkmadığı sürece bu adanın halkları bağımsızlığına kavuşamaz. Bunun için bağımsız Kıbrıs.
Sevgili dostlar, Kıbrıslılar, sizleri yüreğimin en samimi duygularıyla selamlıyorum. Baraka Kültür Merkezi etrafında yapılanmış siyasi oluşumun neferleri olan sizler, özgür, bağımsız, eşitlikçi, güler yüzlü Kıbrıs'ın haberlericisiniz. Küçük bir dernek etrafında kümelenen bu güzel insanlar tiyatro, müzik ve sanatın diğer kollarında yaptıkları çalışmalarla, Kıbrıs'ın reel politikalarında aldığı kararlı tavırla, politik tavırla, sayısal gerçeğinin çok üzerinde bir siyasi etkiyi ve yönlendirmeyi yapacağından ben adım gibi eminim.
Bir varmış, bir yok.
Yokmuş deme. Vardık, varız, var olacağız.
Bir varmış, bir varmış. Bir halk var olmak ya da olmamak sınırındaymış.
Var olmak ya da olmamak. Bütün mesele bu. Düşüncelerimizin katlanması mı güzel zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı
dur, yeter
demesi mi?
Belki birlikte söyleriz. Dalgaları karşılayan gemiler gibi gövdelerimizle karanlıkları yara yara çıktık. Rüzgarları en serinli, uçurumları en derinli, havaları en ışıklı sıra dağlara. Arkamızda bir düşman gözü gibi karanlığın yolu, önümüzde bakır taslar güneş dolu. Dağlarda gölgemiz göklere vursun. Yan yana göz göze diz dize durun çocuklar.
Bir sandalda üç arkadaş kürek çekti yavaş yavaş. İkisi Rum, biri Türktü, dosttan öte candan kardeş.
Σε μια βάρκα τρεις φίλοι καλοί που κι τραβούσαν σιγά σιγά, ένας Τούρκος, δυο Έλληνες και ήσαν φίλοι από καρδιά.
Balıkçılardan biri babam İbrahim. Harpten sonra göçtü gitti, nerede şimdi? Bedino ve Zahariya diğerleri, isimleri kaldı bir tek geride şimdi. Balıkçılardan biri babam İbrahim. Harpten sonra göçtü gitti, nerede şimdi? Bedino ve Zahariya diğerleri, isimleri kaldı bir tek geride şimdi.
Bir parmağım var, o parmağım daha bir arkadaş. Vururum, vururum yüreklerinizin kapısına onunla. Bir parmağım var, o parmağım daha bir aşk. O parmağım daha bir Kerem ile Aslı. O parmağım daha bir memuzin. Vururum, vururum yüreklerinizin aşk kapılarını onunla. Bir parmağım var, o parmağım daha bir şiir. Vururum, vururum yüreklerinizin kapılarına onunla. Bir parmağım var, bir parmağım var, o parmağım daha bir işaret ve itiraz parmağı. Vururum, vururum yüreklerinizin özgürlük, devrim ve sosyalizm kapılarına onunla. Hoş geldiniz.
Doğdun 3 gün aç tuttuk, 3 gün meme vermedik sana.
Adiloş, Adiloş, Adiloş bebem. Doğduğun üç gün aç tuttuk, üç günü meme vermedik sana. Adiloş, Adiloş, Adiloş bebem. Hasta düşmeyesin diye, töremiz böyle diye. Saldır şimdi meme, saldır da, saldır da, saldır da, saldır da büyü.
Tarafında kalmalarla kandırdın beni Lefkoşa. Bölünmüş arka avlularında, huşulu hurmalar altında, bozuk dillerle alıştım esrara. Ev diye Ermeni mezarlığında yatıp kalktım. Ta kendisini Isabel de Bellini'yi gördüm rüyamda. Kapalı kerhanenden atılmış somya ve elden düşme 28'lik bir bisiklet iskeletiyle değiş tokuş ettim gururumu. Yasemin kokusu duysa da yaşlılar, ben sadece militarist bir ter ve yara kokusu duydum sokaklarında. Kokmuş derelerine evde kalmış kızlarından daha beyaz bir balıkçıl kondursam ve boyunlu konduramadım. Adımı ağzında fazla tuttun, tükür artık Lefkoşa.
Ben Rum piçiyim, İngiliz piçi diyen de var. Biraz hayırsız, biraz da nankörüm. Damarlarımda asil bir kan dolaşmıyor. Hatta kan olduğundan bile şüpheliyim. Soysuzum adim, nankörüm beslemeyim. Bedava yaşarım, boşuna nefes alırım. Şehitlerin kemiklerini başına sızlatırım. Ananın piçi, köpeğin tekiyim. Benim adım Kıbrıs, benim isyanım işgale. Benim adım Kıbrıs, isyanım işgale. Benim adım Kıbrıs, isyanım işgale. Benim adım Kıbrıs, isyanım işgale.
Korkmuyorum artık senden gece, korkmuyorum hiç karanlık.
Gel istersen, kalmadı hiç kaçıp gitmem.
Selam olsun tüm yoldaşlara, ilerleyen bu haklı yolda, bağımsızlıktır şiarımız, zafere dek sürecek kavgamız, bağımsızlıktır şiarımız, zafere dek sürecek kavgamız. Meydanlara çıktık, inancı kuşandık, bağımsız Kıbrıs'a ömürler adadık. Meydanlara çıktık, inancı kuşandık, özgürlük yolunda umuda boyandık. Haykıralım da sokaklarda, sözümüz yayılsın adaya. Hiç durmadan omuz omuza ulaşalım bağımsız Kıbrıs'a. Hiç durmadan omuz omuza ulaşalım bağımsız Kıbrıs'a.
Tatil bitti. Ayşe'yle. Tatil bitti. Ayşe'yle. Tatil bitti. Ayşe'yle. Tatil bitti. Ayşe'yle.
Ağustos'ta tatile gelip de tatil işgale dönüşünce, yıllar geçti sen bize işkence, hiç mi sıkılmadın Ayşe? Evine dön Ayşe, evine dön Ayşe, evine dön, evine dön Ayşe. Evine dön Ayşe, evine dön Ayşe, evine dön, evine dön Ayşe.